Herkese merhaba. Bugün punch yapmakta kullanılan malzemelerden bahsedeceğiz size. Bunun için tabii ki öncelikle iğnelerimize ihtiyacımız var. Bunu her yerden, yani malzeme satan, dikiş malzemesi satan, iğne iplik satan her yerden bulabilirsiniz. İçerisinden bu şekilde üç boyda iğne çıkıyor. İnce, orta ve kalın olmak üzere. Bunları tabii ipliklerinizi nasıl kullanacaksınız ona göre ayarlıyorsunuz. Ben şu anda kalın olan iğneyle çalışıyorum ve size nasıl kullanacağını göstermek istiyorum. Öncelikle e, seçtiğim iğneyi bu şekilde iğneme geçiriyorum. Şurada sayılar var. bir, üç, beş, yedi, dokuz diye. Yine aynı şekilde diğer tarafta da e, iki, dört, altı diye gidiyor on ikiye kadar. Bu e, buradan iğnemin boyutunu, uzunluğunu ya da kısalığını ayarlıyorum. Yapacağım işin çok uzun olmasını istiyorsam en uzununda, E, orta uzunlukta olmak istiyorsam yine iğnemin e, ayarını ortaya getiriyorum. Ya da kısa olsun istiyorsam yine en kısada, en küçük e, sayıda kullanıyorum. Ben şu anda e, bir ve beş arasında çalışıyorum. Bunu taktıktan sonra şuradaki vidayı iyice sıkarsanız eğer çalışma esnasında e, iğneniz yukarıya doğru atmayacaktır. Daha sonra yine e, setimin içerisinden çıkan bir şımarığım var. Bunu e, şu şekilde iğnemin içerisinden yukarıya doğru geçiriyorum ve çalışacağım ipliğimi takıyorum. Bir dakika, şeyini unuttum.
Şapkasını.
Şapkasını unuttum. <laughs> Neyse. Onu hep unutuyorum çalışırken.
Hocam zaten ipi ve tekrar gösterir misiniz? E, şımarığı uçtan geriye doğru, değil mi?
Evet. Tekrar alalım.
Tamam.
Şimdi iki tane şımarık çıkıyor. Hatta biri uzun, biri de şöyle kısa. Yok, bu uzunmuş.
Benim ikisi de uzun. Hı hı.
Diğeri aşağıya düştü.
Sesim de içine kaçtı sanırım. <laughs>
Şu şekilde şımarığımı geçirdim iğnemin ucundan yukarıya.
Hı hı.
Şapkasını takıyorum. Bunu takmazsam eğer e, ipim şuraya girip arada sıkışacaktır ve yaptığım iş geri atacaktır. Bilginiz olsun. Onu takmanız önemli. Evet, ipimi geçiriyorum boşluktan. Bakın şu şekilde çekiyorum ve çıkarttım ipimi.
Hmm, ucundan çıkardınız.
Evet, şimdi iğnelerimizin ucunda yine bir delik var.
Hı hı.
Onu da yine şu şekilde, ben uzun şımarığımı kullanıyorum hep. Yine arasından geçiriyorum ve çekiyorum. Evet. İğnem artık kullanmaya hazır.